Merhabalar, ailenizin ve ailemizin kanalı Kapadokya ve bize hoş geldiniz. Bugünkü video içeriğimiz bamya seyreltme ve bamya fidesi dikme olacak. Önceki videolarımızdan hatırlayacaksınızdır. Tarlamıza bamya tohumlarımızı ekmiştik. Bamya tohumlarımızın geneli çıktı. Çıkmayan yerlere de sık ektiğimiz tohumlardan seyreltme yapıp fidelerini tekrardan dikeceğiz. Bamya tohumunun çıkması çok zor olduğu için tohumları biz oldukça fazla atmıştık. Attığımız tohumlar bir bir çıktı. Şimdi seyreltme işlemini yapıyoruz. Damlama borularının hizasında tek bir tane kalacak şekilde bamyalarımızın fidelerini tek tek parmağımızın ucuyla çekip alıyoruz. Bu almış olduğumuz bamya fidelerini atmayacağız. Tekrardan biz fide halinde dikim işlemini gerçekleştireceğiz. Bamya fidesini topraktan çıkarırken gövdesinden hafifçe tutup saçağıyla birlikte topraktan çekip alıyoruz. Bamya seyreltme işlemi sırasında bu bamya fidelerimizi tek tek topladık. Tarlamızda çıkmayan noktalara şimdi bu bamya fidelerimizi dikiyoruz. Öncelikli olarak damlama sistemimizi çalıştırdık. Dikim işlemi yapacağımız yerleri belirledik, ıslattık. Bu ıslattığımız yerlere hemen fidelerimizi dikiyoruz. Bamya fidemizin saçağına zarar vermeden hemen gövdesinden tutup yavaşça toprağa sokuyoruz parmağımızla. Ardından toprakla boğazını kapatıp dikim işlemini tamamlamış oluyoruz. Tekrar gösterecek olursak fidemizi aldık. Parmağımızın ucuyla yavaşça toprağa soktuk. Ardından etrafını toprakla kapatıp dikmiş oluyoruz. Tabii ki sizler de bu şekilde dikim işlemi yapacaksanız bamya fidelerinizin yerini önceden belirleyin, ıslatın. Ardından bizim yaptığımız şekilde parmağınızla dikim işlemini gerçekleştirin. Hemen ardından sulama işlemini yapın ki bamya fideniz tutsun. Bamya fidelerimizin dikim işlemini yaptıktan sonra dört gün üstünden geçti. dört gün sonra sizlere tekrardan bamya fidelerimizin tutup tutmadığını göstermek istedik. Görmüş olduğunuz üzere dikmiş olduğumuz bamya fideleri hepsi tutmuş.
Sizler de bamya yetiştirmek istiyorsanız bizim gibi bamyalarınızı tohum olarak sık ekip çıktıktan sonra fidelerinizi çıkmayan yerlere fide halinde dikebilirsiniz. Bugün sizlere sık ekmiş olduğumuz bamya tohumlarında seyreltme ve fide olarak tekrardan dikme işlemlerini göstermeye çalıştık. Bamya seyreltme ve fide olarak dikme işlemi hakkında aklınızda takılan sorular olduysa videonun altında yer alan yorumlar kısmına sorularınızı bırakabilirsiniz. Sorularınıza elimizden geldikçe en kısa sürede yanıt vermeye çalışırız. Bamya tohum olarak nasıl ekilir diye merak edenler için de kanalımızdaki önceki videolardan tüm aşamalar ile fideden bamya yetiştirme adlı videoyu bulursanız orada bu bamya yetiştirme ile ilgili detaylı videomuz mevcuttur. Oradan da bakıp izleyebilirsiniz. Bamyalarımız yetişip geliştikçe bamya ile ilgili daha detaylı videolarımızın devamı ilerleyen zamanlarda gelecek. Böylelikle bir videomuzun daha sonuna gelmiş bulunmaktayız. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Bir başka paylaşımda görüşmek temennisiyle. Kalın sağlıcakla.